Herkese merhaba. Bugün video başlığından da gördüğünüz gibi farklı nedime bileklikleri yapacağız. Siz kendi konseptinize uygun nedime bileklikleri yapabilirsiniz ama ben bugün sizin için bir tane yeşil, bir pudra, bir de pembe nedime bilekliği yapacağım. Bunun için gerekli olan malzemeleri anlatmakla başlayalım. Farklı renklerde kurdelelere ihtiyacınız var. Dediğim gibi siz kendi konseptinizin renklerini tercih edebilirsiniz. Yapay çiçeklere ihtiyacınız var. Yapay çiçekler daha çok eski evlerde ya da annemizin evinde bulunuyor. Bir köşeye atılmış olabiliyor. Onların çiçeklerini kullanabilirsiniz. Ama sipariş etmek isteyenler için de aşağıya sipariş ettiğim mağazaların linkini bırakacağım. Onun haricinde her zaman olduğu gibi bir silikon tabancamız, sıcak silikonumuz ve makasımıza ihtiyacımız var. Yeşil kurdelemiz için şöyle bir kırmızı çiçek, yanına bir tane şöyle beyaz kullanalım. Bir de şu küçük güllerden kullanalım. Bir tane de ara dal kullanalım. Şu şekilde. Bence güzel olacak. İlk etapta çiçeklerin demir kısma geçirilen yerlerini keseceğiz. Çünkü yapıştırırken bize engel olmasın. Bunları kesmişim. Öncelikle ilk yaptığım şey çiçekleri birbirine yapıştırmak olacak. Yapıştığından emin olduktan sonra diğer çiçeğimi yapıştırıyorum. Bu şekilde sabitliyorum. Daha sonra şu ara dalı kullanacağım ki renk katsın. Yerini ayarladıktan sonra bunu da hemen sabitliyorum. Bu şekilde ideal. Gördüğünüz gibi ilk nedime bilekliğim hazır. İkinci nedime bilekliğim için bir tane gül kullanacağım. Biri somon, biri krem rengi. İki tane ara dal kullanacağım. İlk etapta yine bir öncekinde olduğu gibi gülleri birbirine yapıştırıyorum. Uyguladıktan sonra silikonla sabitliyorum. Silikon donduktan sonra fazlalıklarını keseceğim. Ara dallarımı da kullandım ve sabitledikten sonra yine kurdeleme orantılı bir şekilde yapıştıracağım. Evet. İkinci nedime bilekliğimiz de hazır. Ve son olarak pembe kurdelemle devam edeceğim. Bu ikisi yoğun olduğu için bunda da sade bir model göstereceğim. Şu üç çiçeği kullanarak yine kibar bir bileklik yapacağız. Bu şekilde, bu şekilde ortalı olarak yapıştıracağım.
Evet, bu da daha sade bir model oldu. Nedime bilekliklerim bu şekilde. Evet, nedime bilekliklerimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok kısa sürede, çok az malzemeyle çok güzel şeyler yapabiliyoruz. Eğer sizin de yakın zamanda bir fotoğraf çekiminiz varsa, arkadaşlarınızla çok güzel hatıralar bırakmak isterseniz bu şekilde kendiniz nedime bilekliklerinizi yapabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında kullandığım ürünlerle ilgili detaylı bilgiyi paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.